Arkadaşlar. Bu Minecraft dokuzuncu bölüm. Ay kaçıncı bölümde? Heh, sekizinci bölüm. Çıkalım. Bugün ne yapacağız size söyleyeyim mi? Madenin derinlerini keşfedeceğiz. Bu madeni kurutup gideceğiz. Bunları neden topluyorum artık işime yarayacak. Lapis var. Tam lapisleri kazayım ben. O lapisler de iyi. Kızıltaş. Güzel. Bu madende her şeyi aldıktan sonra zaten artık kalan her şeyimi alıp gideceğim. Tam buraya meşale koymam. Meşalelerimi idare idareli kullanmam gerekiyor. Şimdiki meşalelerimle buraya gideceğim. Bakır var. Ya bir şey yok. Of, yine meşale alacağım. Yine mi meşale alacağım? Niçin? Bu sefer iki stek alayım. Yapmak istemiyorum. Neden öyle salak gibi konuştum? Hala öyle konuşuyor. Neyse. Ah. Demir mi? Demir kazmayı kaz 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 kaz. Bizim keşfettiğimiz yer. Kazalım. Altınlara ne yapalım? Altın elma.
Altınla yapılacak şeyler altın elma. Altın bir kask yaparız. Hemen şu Bismillah. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Reklam çıktı. Haberiniz ben buralara gidiyorum. Yardır yardır. Yardır. Tek yiyeceğim şu an altına yemem. Açlığımı da doyurmuyorum bir şey. Sadece doyum canımı dolduran bir şey de ama neyse. Ölürüz. Sıkıntı yok, zaten envantere kod açık. Bu maden artık keşfedildi. Bu madeni artık keşfettik. Elimizden hiçbir şey kaçmadı artık. Teşekkür. Teşekkür. Al sana baksana arada bir yazarını. Artık bu madeni tükettik. Bir maden bulsak. Artık bu madeni tükettik. Arkalardaki madenlere gideceğiz. Abim kendi bir şeyler arayıp durma orada, videodayım.
Ben sana ben sana örümcek yazıyorum. Arkadaşlar siz burada durun. Yardım, yardım edeyim mi? Ettim. Yapabilecek en güzel yardım ettim şu an. Onları öldürün. Demir kazmam. Bu madeni tüketeceğiz, tüketeceğiz. Olmazsa video bir saatlik sürsün oğlum. Tüketeceğiz dediysem tüketeceğiz. Hatta on iki saatlik olsun. Tüketeceğiz oğlum burayı. Reklamına da, senin Facebook'una da başlarım. Elmas. Ama bir tane elmas çıkıyor lan. Aranalım şurada. Aranalım. Yeter oğlum artık ya. Ana burada maden var mı?
Arkadaşım ben oraya gitmeyeceğim. Şu anlık burayı keşfediyorum. Yok oraya gideceğim. Yok kardeşim ben geleyim. Maden var mıdır burada? Allah benim belamı. Dur dur dur. İlerleyelim. İlerleyelim. Ne? Lan. Ee, Facebook aşkınız mı var oğlum? Buradan gidelim. Eh. Eve gidelim artık. Evimize. Yok ya da gitmeyelim. Tamam artık gidelim ya. İzleyici moduna geçelim. Dur bir dakika. Gözümden kaçmış.
Hop hop bu kadar. Gel lan buraya. Hop tuttum. Gel lan buraya böyle Güzelmiş ya. Yok artık. Tamam artık gidelim. Oğlum. Oğlum. Nerede bu benim ev? Hmm, aklıma bir şey geldi benim. Şu taşın arasına girsem. Heh. Varsaydı. Heh, doğru. Heh, evime geldim. Sandıklarım nerede benim burada? Sandıklarım yok. Sandık yapmamış mıydım ben? Ha? Yapalım abi. Her şey envanterimde mi kalacak? Yap iki sandık. Koy şuraya. Ve temiz kalalım bir ya. Hmm. Şunları ısıtacağız. Altı elmas. Heh. Tamam.
Bizim fırın neredeydi? Evdeydi. Kapatalım. Şuradan ısıtacağımız yakıtı koyalım. on altı şey. Aman söyleyeyim. O piti piti karameli sepeti telazi lastik cimnastik biz size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik dik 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 anne çora. Direkt demir demir seç burada. Demir gibi pişiyor. Evet, demir pişiyor. O sırada bekleyeceğiz. Video kaç dakika sürdü? Hiç durdurmadım da o çok sürmüş ya. Ben bunları neden kırmışım? Koyalım sandığımıza. La. Sen oynuyor oynamak istiyorum. Neden beklemeye çalışıyor? Ne? Bir dakikada bitti lan. Bu ne biçim reklamsa? Oğlum. Aa beklesene. Aa. Hadi oğlum aa. Hadi oğlum aa. Allah benim belamı versin. Yeniden mi gireceğim? Niçin? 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 Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim tuşları açmayı unutmayın.
Ee, Samet kanalında abone olun. O da abimin kanalı. Abim dört abone lan. on yedi aboneyim ben, o dört abone. Headline. on bir tane abone de ona. Bana olun, o da olun. Like atın, yorum da atın. Bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Her gün yeni videolar gelir. Cun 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 cun. Alalım da çıkalım buradan. Hı. Her şeyimi attım sandım. Kalkanı biraz kullanmışız. Diğer bölümde okçu iskelet vura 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 öldüreceğim, öldüreceğim. Toplayacağım onun şeylerini, ne, yaylarını birleştire birleştire tam yay yapacağım. Ondan sonra işimiz rahat zaten. Gözlemci kulesi yapacağım sonra kendime. Sandığıma koyayım. Bu mağaradan hangi bölüm çıkarım ben? Sevdim bu mağarayı ben. Okumuz da kalsın. Ha, baltamız kalmasın. Hem neden biz balta kullanıyoruz? Ya balta daha az hasar vermiyor muydu lan bu Minecraft'ta? Bu sürümde. Evet. Doğru. Doğru. altmış olmam lazım. Heh, buradayım şey. Niye? Sopa yapalım. Elmas kılıç mı yapsam? Elmas kazma yapıyorum. İşimize yarayacak. Gerekten sandığa koyalım. Elmas kılıç işimize yarayacak. Başka bir bölümde. Ne elimizde? Şimdi normal kılıç yapalım. dört, beş. Nereye gitti? Ha, burada. Şuradan şu baltayı da alalım. Ne yapalım artık, burada çok canım sıkıldı ya. Bir, üç, dört, beş, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, Dışarı çıkıp ben bir şeyler yapıyorum hemen. Etrafı şunları koyalım. Video kaç dakika sürdü? Oo, bayağı sürmüş. İnşallah yükleyebilirim. Hı. Yapacaktım, yapacaktım, yapacaktım. He, taşınıyoruz buradan. Diğerki bölümde taşınıyoruz. Görüşürüz. Bay bay.